Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Ulaş'ın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi online kafa topu oynuyorum. Evet, ödülümüzü alalım, 500 gayet güzel. Bu online kafa topunu kaçıncı? Tamam, sezon bitti. Oo, güzel hediyeler var. Hediyeler varmış. Bu online kafa topunu herkes çekti. Bir ben de çekeyim dedim bakayım. Yo, ben niye buna tıkladıysam. Bir tek başıma böyle bir kendim oynayacağım. Amatörde oynayalım, evet. Sonra kardeşimle oynayacağım. Yani pro olduğum için hiç sıkıntı yok. Çünkü ben proyum. Evet, hadi başlayalım. İkimiz de Android. Gayet güzel. Buzlanma hop. Ben aldım benimkileri. Hadi koçum. Başladık. Hadi bakalım. Hop şut. Şş, sakin ol şampiyon. Ben proyum, sıkıntı yok. Pro. Pro. Bro. Şşş. Ah be, gol oldu. Şimdi bakın buzlandı ya. Hop kırma lan. Hii, kırma kırma. Of tamam, gol. Evet. Çünkü biz Allah. Of, elim temas etti yanlışlıkla ya. Of ulan. Mecbur altın şutu kullanacağız. Çok kaşındı bu. Ulan ya. Of oğlum. Ya biz proyduk, ne oldu bize ya? Arkadaşlar elim şey yerine, şut yerine zıplamaya gidiyor ya. Hiç bakmıyorum böyle, bakmadan elim şut yerine zıplamaya gidiyor. Hadi buzlanacak birazdan. Şans. Of! Arkadaşlar bak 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 bak. Ben şuta bastım ama ya. Elim şut yerine. Bak bak küçülttü, bak bak. Of be. Abi 7000 ne ya? Bir de parasına yaptım, ben kendi kaleme attım. Bak şuta basıyoruz ya. Şimdi zıplamaya bastım. Arkadaşlar bu adam çok iyi oynuyor ya. Bak şuna bak ya. Bir rezil oldum, proyum dedim. Noob çıktım ya. Proyum dedim, noob çıktım ya. Proyum dedim, noob çıktım valla. Arkadaşlar çeviriyoruz sanki. Sanki çeviriyoruz. Proyum dedim, noob çıktım. Aa. Ulan. Çeviriyoruz dedim bak. Açtım yine ben. Of. Abi ben şuta basıyorum lütfen ya. Bak şuta basıyorum ben, tamam. Zaten yenildik de. Ben şuta basıyorum. Evet. Bir 5 fark olsun, yenildik zaten. Ezan okunuyor. Yenildik zaten, bir 5 fark olsun, ne olacak? Çok güzel, paramız da gitti. Markete dön. Arkadaşlar bu az önceki oynadığım oyunda nasıl noob olunur onu gösterdim sizlere. Şimdi Nasıl noob olunur onu göstermiştim. Şimdi bir arkadaşımla oynaya basıyorum. Evet bakalım. Kaan'ın adı neydi acaba ya? Kaan da oyundaki adı neydi? Kaan'ın adı neydi? <laughs> Oyundaki adı neydi ya? Acaba neydi?
Şenay.
Ha buldum. Al al, oyundaki adını buldum Kaan. Tamam al al. Şimdi hemen kardeşimin adını gireceğim.
Birden
Yok ekleyelim ya. Çünkü daha yeni kurduk. Kaan 76.
Ben eğitimden geçiyorum abi.
Tamam Kaan, kabul et.
Bir dakika abi. Eğitimden geçiyorum.
Arkadaş ikisiye gönderdim. Markete basalım. 1250 puanımız varmış.
Bir şeyler al abi.
Tamam.
Ya bin kere şut çekiyor.
Maskeyi alamıyoruz.
Hep şut çekiyor.
Formayı bakalım. Oo.
Oo güzel.
Çok şekil bir şey alalım ya. 2000. Ya sanki yetecek para. Yani neyi alıyorsun? Şapkaya bakalım. 2000 çok güzel. Bakalım 1.5 çok güzel. Bakalım. Evet. Yok, bunu almaya gerek yok. Tamam markette. Evet Kaan'cığım.
Dur abi.
Evet Kaan'cığım, arkadaşlık isteğini kabul ettin mi? Bakalım. Daha kabul etmemiş. Kaan'cığım hemen kabul edelim. Hadi çabuk, hızlı hızlı. Hızlı hızlı giriş yapılıyor. Hemen giriş yapılıyor. Kaan şimdi ne oluyor? Yok. Ah, alıştırma modunu yapacakmış. Biz hızlı oynaya tıklayalım yine. Bu sefer ücretsiz gireceğim. Geçen yenildim. Abi ama ben şuta basıyorum, zıplama. Tamam neyse. Bu sefer hiç kullanmadığım şeyleri kullanacağım. Küçük kale, ters yön, büyük kale kullanmıştım ama neyse. Bakalım. O da Android, ben de Android. Evet. Bakalım. Evet gayet uf. Güzel başladın ha. Koçum. Hop sakin ol şampiyon. Of be. Küt of. Tamam şimdi böyle olsun o zaman. Hemen şutu çekelim, gol olsun.
Hop şöyle. Bir muhteşem daha gol daha. Aha işte. Şimdi asıl of içeriden çıkaldım. Çıkaldım değil. Pardon arkadaşlar, çıkardım. Şimdi size pro olmanın dersleri 1. bölüm. Rakibinizi iyice tanıyın. Vah. Evet, görmüş olduğunuz gibi ters yön ne ki? Ters yön ne ki? Ters yönü bilmiyorum ben. Gerçekten bilmiyorum ters yön ne. Ama kazandırdı. Of be. Yanlışlıkla yaptım ya. Al işte. Şuta basıyorum, elim zıplamaya kayıyor. Bu böyle olmaz. Mecbur bir gol o atmam gerekiyor. Az daha yiyordum ya. Mecbur. Bu böyle olmaz koçum. Sen hep orada duruyorsun da. Of. 4-4. Yani bak, bir tane golümü yersin artık. He? Bir tane golümü yersin artık. Abi lütfen, videodayım ya. Oh be. 5-4 son 14 saniye şu an. Hiç gol yememem gerekiyor. Gol atmasam da olur. Gol yememem sadece. Sadece adam gel. Gelir misin abi? Gelme gelme gelme. Of be. 6-4. İşte proyum ya. Bro. Bro. Bunda gol olursa çok güzel. Ah ama zaman bitti. Kazandık yani. Ben proyum. Ben proyum. Görmüş olduğunuz gibi proyum. Evet Kaan.
Hı?
Şimdi seninle oynayalım mı?
Dur.
Alıştırma mı yapıyorsun? Tamam.
Tamam dur. Dur alıştırmadan daha yeni çıkacağım.
Tamam o zaman.
Lan.
Arkadaşlık isteğimi kabul et.
Ha dur daha değil. Daha değil.
Tamam arkadaşlar.
Özel güçleri falan deniyorum ben.
Evet. Bekleyelim biraz arkadaşlar. Evet bekleyelim. Bakalım. Evet arkadaşlar, bir hızlı oynaya daha girelim. Kaan olmayacak herhalde. Bu sefer buna girelim. Ya yine yenilmeyiz inşallah ya. 250 bahis yatıralım bakalım. İnşallah yenilmeyiz. Evet. Yenileceğiz gibi geliyor. Adamın tipine bakarsak yenileceğiz gibi geliyor. O yüzden ben çok sevdiğim yeteneklerimi alayım. Hemen ilerle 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 başla. Küt. Ya o sakin. Sakin ol şampiyon. İlk gol bizden. İkinci gol de senden.
Üçüncü gol de benden. Hop. Bro. İçeriden bro. Çok güzel. O zaman bro yapıyoruz değil mi? Büyük kale yapıyoruz. Bir tane atıyoruz. Sen de hop. Ah be, kendi kalem olmadı bu. Şöyle bir tane bro yapıyoruz ve giriyor. 4-3. Hep özel yeteneklerle adamı gol atıyorum. Ben normalde hiç bak bak. Şimdi kalmadı, ne yapacağım? Normalden atmaya çalışalım. Hop yüksel. Abi bak bak bak. Ben şuta basıyorum, zıplamaya zıplıyor. Ya da ben yanlış görüyorum. Tabi bakmadığım için zıplamaya basıyorum, şutluyor. Ah gol. Çok güzel. Bak gol yememem lazım arkadaş. Arkadaş. Lütfen be ya. Lütfen ya. Lütfen ya. Ulan. Son anda. Yemezler diye. Kök kök. Of. Nasıl dondurdu? Şut, şut. Hop açıldık. Çok güzel. Tam havada dondurdu bir de he. Oo. İki tanesini kullandı. Hop ben de be. Of be. Adam sona saklıyormuş ya. Oo. 6-6. Hadi gol be. İçeriden çıkardı ya. Ah be, berabere. Şimdi ne oldu? Nasıl para? Kim para aldı? Aynı paralar bize geldi şimdi. Oldu mu? Bakalım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar niye arada sırada buraya bakıyorum? 15 dakikadan fazla bir video yükleyemiyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmezseniz dislike atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bakalım. Bay bay.